İslam aşağı.
Gel abi.
Çeşme yok mu ya?
Ben yıkayacağım seni gel.
Yıkayacağız daha dur.
Kerem abi hasta edeyim demeyin de.
Ben yıkayacağım onu.
Oğlum tatile gideceğim dur hasta
Oldu bile aslında.
Nereye gidiyorsun ya?
Ömer nerede Ömer?
Ah!
Bassana oğlum.
Ömer dur.
Allah belanı vermesin.
Gözüme girdi.
Lan Eren ağzına sürsene şunu.
Oğlum bir peçete getirin gözüme girdi.
Lan şunu açın lan.
Tamam ver şunu şuradan.
Şunu açın.
Ver bırak.
Yumurtalar hep cebimde kırıldı ya.
Peçete getirin bir.
Lan peçete getirsenize.
Peçete Bir peçete getirin gözüme girdi yanıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ay sirke girdi gözüme.
Bir şey olmaz.
Abi yanacağım yapacak bir şey yok.
Bırak.
Abi gözümü açamıyorum şu an.
Ben peçete versenize.
Ya dur ben 200 lira.
Şalgam bana verseydin içerdim lan. Gel gel kaçma gel.
Oğlum şalgamı yüzüme atmayın.
Nar ekşi alacaktınız siz. Nar ekşi çok yanlışsınız. Yangın tüpü nerede? Yangın tüpü nerede?
Yangın tüpünü almadı Ömer.
Yangın tüpü benim arabanın arkasında var kullanın.
Alper! Dökme lan. Alper! Bak elindeki sıvı ya.
Ah!
Elimden koyacağız.
Oğlum o yağ çıkmaz Eren
Ah!
Lan oğlum ya.
dökme dökme.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Eren.
Amca sen bir tane daha şey ver bana.
Al şunu.
Bize güzel
Ben güvenmiyorum şu an sana hiç.
Ya bana niye güvenmiyorsun? Ben kameraman adamım.
Yok hayır hiç güven vermedim.
Bana ne günahım var?
Dur Ömer.
Tamam.
Ömer uzaklaş bir, bir dakika uzaklaş.
Tamam yeter.
Oradan arktan su al da onu da.
Ver, ver.
Uy.
Hadi yıkayacağız daha.
Yapma.
Oğlum sen eve kaçsana
Sen bak bakayım.
Lan şey
ne bekliyorsun burada enayi
Lan düş.
ver şey.
gibi.
Ne?
Nereye kaçıyor?
Şey ver.
İslam.
He?
Bana gel abim.
Gel.
Lan yıkayacağız şimdi oğlum bırak ya.
Dört tane boşalttım. Furkan değil mi? Nerede Furkan?
Bana da salak dört tane boşalttı en son üstünü tutturdu.
Gözümü açayım. Ama
Bak dur yüzünü siliyor. Yüzünü silsin geldi. Kaç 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 kaç. Lan biriniz fotoğraf çekin.